Tada! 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 Sen kalk. YouTube takılmış. Niye takıldı? Bir daha deneyelim. Çık o zaman. Televizyon takılmıştı. Ben evi süpüreceğim şimdi. Annem ve Yasemin biraz sonra Melis'i dün akşamdan beri bunu konuşuyoruz. Götürelim diyorlar. Hani ben de biraz dinlenmiş olurum. En geç cuma günü getirecekler işte, perşembe cuma. Yani iyi olur. Hani benim için iyi olur. Melis için de iyi olur aslında. Hani değişiklik olur. Dedesiyle vakit geçirir. Anneannesiyle vakit geçirir. Teyzesiyle gezer. Hop, hop. Boşa salladın. Boşa salladın. Bir şey olmadı. Boşa salladın. Ayağını boşa salladı. Yok yok, acımadı. Boşa salladı. İyi olur diyorum. Hani ben de yapacak işlerimi rahat rahat hallederim. Hani ev güzelce temizlerim. Rahat rahat. Çantalarımı hazırlarım. Dinlenirim, uyurum, istirahat ederim. <laughs> Hay Allah. Sen Melis'e bakıyorsan ben de süpüreyim şuraları. Melis'i bırakmak bana çok zor geliyor. O yüzden çok şeydeyim, hani acaba bıraksam mı bıraksam. Daha hala da biraz sonra uykusundan sonra götürmek istiyorum. Daha hala daha bıraksam mı ki bırakmasam mı ki diye düşünüyorum. Bana çok zor geliyor.
Aa, niye çözdün? Geziyordunuz. Döv onu, döv.
Ya. Yedi bitirdi babası.
Kız özledim dünden beri. Yeter diye artık. Yeter diye. Karnım aç.
Neyse yukarıda uyuyor. Annem ve Yasemin benim için mantı yapıyorlar. Benim için değil mi? <laughs> Giderken götürmeyeceksin değil mi? <laughs> Benim için mantı yapıyorlar. Yani ben mantıyı çok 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 severim. Yam yam yam. Mantı kesici işe yarıyor mu? Kullanıyor musun? Almıştım ya Türkiye'den.
Daha yapmadık onu.
Yapmadın mı?
Bizim evde tahtaların üstünde ben birini açıyorum yaparken öbürü orada acıcık kuruyor.
Senin şeyin var da yerde ne diyorlar? Sofra.
Sofra var işte bende.
Sofra var. Benim sofram yok.
Evet.
Alayım da dursun evde.
Evet, bir de
Ya öbür evde yerim yoktu. Hani o yüzden almıyordum da bu yani bir yere koyarım burada. Ben bir tane sofra alayım.
evet, gelip gittikçe börek çörek yaparız sana. Su böreği yaparız.
Yam yam. <laughs> Annemler arkada mantı yaparken ben de edit yapıyorum. Çünkü dün akşam edit yapmadım. Hep beraber oturduk. Şimdi ben de editliyorum. İlhan da fitness'e gitti. İlhan bugün yarım gün çalıştı. Geldi. Şimdi fitness'e gitti. Yarın izinliymiş. Yani evet, yarın izinli öyle demişti. Saat 4:30 ve az önce gittiler. Benim için yine çok zordu. Anneannesi, dedesi Melis'le vakit geçirmek istiyor ve birbirimizden çok uzak oturduğumuz için böyle her hafta git gel yapamıyoruz maalesef. Tek yönlü 100 kilometre oturuyorlar. Yani bu da az bir yol değil yani. O yüzden her zaman onlar gelemiyor, İlhan çalışıyor, biz her zaman gidemiyoruz. Salı akşam oldu bile, hava görüyorsunuz kararıyor. Akşam oldu yani bütün gün benimle beraberdi yine. Aslında bir çarşamba bir de perşembe annemlerde olacak. Cuma günü işte kahvaltıdan sonra Yasemin tekrardan getirecek. O yüzden sadece 2 gün hani. O yüzden o kadar çok şey değil de işte ama işte bu burası.
Burası zor. Düğüm düğüm oluyor. Biz de İlhan'la film izliyoruz. İlk filmi bitirdik. 12 Years a Slave izledik. Güzeldi, çok güzeldi. Şimdi İlhan ikinci bir film bakıyor. Ve ben bütün yorumlarınızı okudum. Hepsini de okuyorum. Çok güzel fikirler verdiniz bana. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. O kadar güzel yazmışsınız. Bir de uzun uzun yazmışsınız. Hiç yani şey yapmamışsınız. Öyle acele de etmemişsiniz. Güzel güzel yazmışsınız. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok işime yarayacağına da inanıyorum. Perdeler. Çoğunuz büyük perdeler. Hani ben de demiştim ya perdeler güzel olur mu diye. Siz de öyle dediniz perdeler olur diye. Benim aslında çok uzun seneler önce aldığım perdelerim var. Quantum mağazasından. Hollanda'da Quantum diye bir mağaza var. Kaç sene oluyordur aşkım onu alalı o perdeleri?
Ne? Hatırlamıyorum, çok oldu.
Senin ilk senende almıştık galiba.
Öyle bir şeydi.
Yani 2009'da. Quantum'da öyle büyük böyle ortaya şey koymuşlardı. Bütün böyle satılmayan perdeleri öyle her renkten 1,5 metrelik, 1 metrelik, 1,5 metrelik, 2 metrelik öyle satılmayan perdeleri hepsini öyle koymuşlar. Aslında pahalı, çok iyi kaliteli ağır şey perdeler. Ama satılmadıkları için hepsini oraya yığmışlardı. Tanesini aşırı aşırı ucuza alabiliyordun. Ta o zamanlarda işte biliyorsunuz evimiz küçüktü. Perde falan asmayı hiç düşünmüyordum bile ama hani bu kadar ucuzlamış, ben bunu <laughs> aynı kadın beyni işte, bu kadar ucuz, ben bunu almam lazım. Belki ileride işime yarar diye aldım. Birkaç tane perde almıştım. Ve onları hazır perde, yani tamamen hazır, yani hemen asabilirsin. Ve onlar aklıma geldi. Onlar var benim evde. Acaba onlar buraya uyar mı diye düşündüm. Baktım bugün ve hepsi kısa kısa, yani küçükler, yani demek istediğim hani boyutları uzun buraya olur da hani böyle 1 metreler, 1,5 metreler, ama zamanında o kadar güzel uyumlu almışım ki inanmayacaksınız, hepsini de gri tonlarda almışım. Aslında ben onları indireyim de size göstereyim. İlhan da zaten iş yapmıyor. Ah, ben onları şimdi asar mısın?
Film izleyeceğiz ya lan, şimdi bu saatte bir şey mi yapılır?
Asarsın, asarsın.
Ne? Saat 11 oldu.
Asar.
Yarın
Asarsın. Olsun. Uyanacak bebek falan da yok. Asarsın. 2 dakikalık iş, onlar hazır. Asarsın, asarsın. Perdeler bunlar. Siyah, şimdi pek şeyde görünecek ama bu simli. Şöyle. Bak bunun fiyatı ne kadarmış? 30 euroymuş. Ben çok ucuza almıştım. Şu var.
Ondan sonra şu var. Bak mesela bunların üçü çok güzel gidiyor. Bunların üçünü, bunlar hep kısa kısa. Şunların üçünü şuraya assam. Okey, perdeler bu. Bu en açık olan silver. Sonra bu desenli var. Bu var. Bu var. Simli, o sadece siyah. O bir de gri var burada. Bir tane daha gri var. Şimdi neye karar verdim? Onu asıyor. Bunu da yanına asacak. Sonra şu köşeye de şunların ikisini şöyle. Boyu tam. Sanki var ya. <laughs> Hazır perde aldım ama özellikle buraya yapılmış gibi. Boyu tam. İnanamıyorum. Böyle oldu. İlan hiç beğenmedi. Yani ama ben beğendim. Bence güzel durdu.
Bence hiç güzel olmadı.
Böyle oturdu. Böyle bir ağırlık oldu böyle. Anlatamıyorum ama oldu. Weet je wat ik zo lelijk vind? Die rolperdeler. Çok çirkinler.
Bunların altına çok kötü oldu.
Evet, çok çirkinler. İnanılmaz değil mi? 6 sene önceki aldığım perdeler. 6 seneden beri bizim diğer evde çatıda duruyordu. Öyle dolapta. Ancak şimdi çıkardım. Çok tuhaf. Şu yemek masasını çevirip şöyle duvara koymaya planlıyorum. Şunu da şuraya. Oraya bir dolap alacağım. Henüz ne dolabı bilmiyorum ama. Bunu belki kapının yanına, ayakkabının yanına koyarım. Emin değilim ama bir şeyler yapacağım işte. Bence güzel oldu.